Adam geldi. Yanında oğlu var. Dedi hocam 6 tane zayıf var dedi. Niye çalışmıyorsun dedim. Çalışıyorum dedi. Babasına dışarı çık dedim. Neden çalışmıyorsun dedim. Babama söylemezsen söylerim dedi. Peki dedim, söylemem. Necati amca dedi. Kel kalmak istemiyorum. Onun için çalışmıyorum. Ne alakası var dedim. Dedi ki bütün okumuş adamların saçları dökülüyor. Bilgi. Bakın burada çok önemli bir şey var. Bilgi. Çok derse çalışırsam saçlarım dökülür. Tutum, kel kalmaktan nefret ediyor. Davranış, beni kel bırakacak. Ders çalışmaya hayır, hayır, hayır. Herkes neyi değiştirmeye çalışmış? Davranış. Gel bakalım delikanlı. İnternete girdik. Eğitim gördüğü halde saçları dökülmeyen, eğitim görmediği halde saçları dökülen kişiler gösterdi. Saç dökülmesiyle genetik yapı ve biyolojik özellikler arasındaki ilişkiyi anlat. Babası beni arıyor. Ne yaptım? Diyorum ne yaptım? Çocuğun bilgisini değiştirdi. Bilgisi değiştiği zaman doğal olarak da tutum değişir. Tutum değişince de davranış değişir.